Evet Bengü Hanım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Muhteşem bir coşku var.
Evet.
Görüyorsunuz zaten kalabalığı. Bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 100. yılını Maçka Demokrasi Parkı'nda Şişli'de kutluyoruz. Çok heyecanlıyım.
Sevgili komşularım, sevgili Şişliler, sevgili İstanbullular, bu güzel günde 30 Ağustos Zafer
Hem şarkılarımı söyleyeceğim için böyle özel bir günde burada güzel bir yerde sahneye çıktığım için çok heyecanlıyım. Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Bayramımızın 100.
Nasıl hazırlandık geceye birazcık anlatabilir miyiz?
yılında sizlerle birlikte
Nasıl
Nasıl bir
olmaktan çok
hazırlandık?
repertuar bekliyor?
mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Hoş geldiniz.
Benim zaten şu anda <laughs> içerideki çığlıkların en istediği şarkıları, kendi şarkılarım.
Bugün gerçekten Şişli açısından çok mühim bir gün.
Onun dışında 10. Yıl Marşı, bizim en sevdiğimiz şarkılar. Hepsi bir arada çok güzel bir repertuar hazırladık.
Mustafa Kemal Atatürk 16 Mayıs günü sabaha doğru İstanbul'dan çıkıp
Ama benim için en önemli şey şu. Bu akşam ilk defa Zeynep beni izleyecek.
Evet.
Samsun'a gidip ve 6 ay kaldığı bu evde muhteşem bir ülkenin kuruluşunu ve kurtuluşunu sağladı.
İlk defa kızım beni izleyecek, <laughs> hatta burada bayrakla. Zeynep gelmek ister misin?
O yüzden
Gelmek ister misin?
Zeynep merhaba.
30 Ağustos Zafer Bayramımız
Zeynep.
Merhaba.
emin olun ki dünya ölçeğinde çok önemli bir bayramdır.
Merhaba Zeynep. Merhaba der misin anneciğim? Hatta bayrakla beraber seni kucağıma alabilirim.
Hepinize kutlu olsun.
Gel. Gel. Röportajın en güzel anı bu galiba.
Evet. İlk defa izliyor sanırım.
Evet, Zeynep beni ilk kez bu akşam sahnede
Öylesine büyük, öylesine ilham verici bir bayram ki,
Neler hissediyorsunuz?
izleyecek. O çok heyecanlıdır ama en çok ben heyecanlıyım galiba.
bakın Hindistan'ın ulusal kahramanı Gandhi bir söyleşisinde şöyle söylüyor.
Değil mi anneciğim? Birlikte şarkı söyleyecek miyiz bu akşam? Evet.
Utandı birazcık.
Ay.
Diyor ki, Mustafa Kemal İngilizleri yeninceye kadar Tanrı'nın da İngiliz olduğunu
<laughs> Kuliste de birlikteydik. O şimdi beni evde tabii çok daha böyle sade bir halde görmeye alışık olduğu için
Evet.
düşünüyordu.
bu akşam hem çok büyük bir coşku ve çok büyük bir kalabalık var.
O yüzden emperyalistlere karşı verilmiş olan bu büyük zafer aslında Türkiye'yi görmek isteyen, günümüzde de içimize girenler
Birazcık da utanacak, çekinecek zannettim ama gayet iyi. Birlikte şarkı söyleyeceğiz değil mi Zeynep? Evet.
Sen şarkı söylemeyi seviyor musun?
bilsinler ki bizler Mustafa Kemal Atatürk'ün yoldaşlarıyız, onun silah arkadaşlarıyız, onun bıraktığı bu ülkeyi
Anne de sen de çok seviyorsun değil mi? Bir şey söylemek ister misin? Bu akşam bayrak sallayacağız birlikte.
Evet.
ilelebet yaşatacağız.
10. Yıl Marşı'nı okuyacağız.
Sahneye de alacaksınız sanırım biraz sonra.
Ya gelmek isterse bu bizim için çok büyük bir şans.
Tam 100 yıl önce bir avuç insanda yoksullukla savaşırken bu ülkenin kuruluşunu gerçekleştirmiştir Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklarıyız.
Çünkü ben aslında birazcık da böyle çekiniyorum da hani sahnede ilk defa nasıl olacak bakacağız bu akşam ama bence bugün o gündür. Tam zamanı Zeynep'i sahneye almak için, değil mi Zeynep?
O yüzden bu destan her
Evet, evde kendi kendine şarkılarımızı falan söylüyor mu?
Zeynep birazcık daha aslında işin dans ve böyle
sıradan bir destan değil. Bu destan Mustafa Kemal Atatürk'ün ve arkadaşlarının yazdığı bir destandır.
show tarafında. Sesi de çok güzel, kulağı da iyi.
Şimdi bize düşen görev bu güzel ülkeyi 100.
Şimdi 3 yaşından sonra zaten jimnastiğe de başlayacak.
yılında daha iyi temsil etmek, daha iyi yerlere taşımaktır.
Bir şeyler yapacağız bakalım, değil mi Zeynep? O ne isterse o olsun.
Peki şarkılarınızı soralım. Yeni bir şarkı çıktı.
Sevgili gençler, sevgili komşularım, aslında öyle bir dönemden geçiyoruz
Çok da güzel gidiyor. Tekrardan devamı gelecek mi? Yeni şarkılar devam edecek mi?
Hepsi sırayla gelecek.
ki özellikle gençlerimizin çok sevdiği sanatçılarımızın konserleri iptal ediliyor.
Önümüzdeki günlerde bütün kış çok güzel şarkılar hazırlıyoruz. Hepsini sırayla vereceğiz.